Esselamu Aleyküm. İnsan ahirette Allah'ın adaletinin tam manasıyla tecellisi açısından terazisi, ölçüsü, mizanı elbette ki maddi olmaktan ziyade manevidir. Çünkü bunun içerisinde ihlas var, samimiyet var, kıymet var, değer var. Bunlar maddi şeyler değil. Onun içindir Allah insanların amellerini değerlendirirken kendisiyle olan irtibatı nispetinde, kendisine olan mensubiyeti ve nispeti nispetinde o Cenab-ı Hak o insanı değerlendirecek, o insanı onunla muamele edecektir. Orada adaleti işte mahşer yeri, adaletin tam manasıyla tecelli ettiği yer. Ondandır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur, Allah boynuzsuz koyunun hakkını boynuzlu koyundan alır. Oysa hayvanların aklı olmadığı halde sorumlulukları söz konusu değil iken orada Allah evet onları ceza mükafat yönüyle değil ama adaleti cihetiyle sorgulayıp boynuzsuzu boynuzlu, boynuzluyu boynuzsuz yaparaktan onun hakkını alır aynen şöyle. Hayvanların helal rızıkları leşlerdir. Mesela hayvan gitti bir başka çıtanın yavrusunu, bir başka hayvanın geyiğini veya herhangi bir hayvanın yavrusunu gitti yedi. Gidip leşi yemesi gerekirken. Bu aslında adalet-i ilahiyeye muhalif bir durumdur. Gerçi dünyada da aynen görüyoruz. Kendi yavrusunu da bir başkası yiyor. Mesela çıtaları arslan geliyor, boğuyor, yemiyor, atıyor. Yani burada belki dünyada tam manasıyla bir adalet tahakkuk etmiyor. Ama Allah adil mutlak olarak amellerimizi kendi esma ve sıfatıyla bizim alakadar olduğumuz nispette nasıl mı? Mesela ne kadar temiz olursa insan Allah'ın Kuddüs ismi onda o nispette tecelli eder. İlimde ne kadar ileri olursa Cenab-ı Hakk'ın oradaki Alim ismi o nispette daha da tecelli etmiş olacaktır. Onun için Allah hiçbir zaman için kullarına zulmetmediği içindir ki amenna ve saddakna. Orada da insanların amellerini elbette ki kendisiyle olan intisabını ve mensubiyeti nispetinde, amellerinin nurlu ve parlak olması nispetinde değerlendirecek. Aynen onun içindir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam abdest için buyurur ki el vudu alel vudu nurun ala nur. Abdest üzerine abdest, nur üzerine nur gibidir. Bir. İkincisi, Fetih Suresinin sonunda simahum fi vucuhihim min eseri sucud. Secdenin eserleri onların alınlarında görülür. Secdenin eserleri onların alınlarında görülür. İşte o mahkeme-i kübrada Cenab-ı Hak artık tabiri caizse içteki zahiri durum dışa aksetmiş olur. Dışa yansımış olur. Böylece o durum üzerinde muhakeme eder, ona göre Cenab-ı Hak hesap ve sorguya çekmiş olur.
Cenab-ı Hak isimleri ve sıfatlarıyla, işte dediğim gibi Alim ismi, Semi ismi, Basar ismi her şeyi gördüğü için, her şeyi bilip işittiği içindir ki orada bir gizlilik durumu olmaz. Bir saklanma işte veya işte ben orada benim amellerim kaybolur gider değil. Zerre kadar bir iyilik de olsa, zerre kadar atom kadar bir kötülük de olsa insan orada ayetin de ifadesiyle görecektir. Allah amellerin ihlas ve samimiyetine bakıyor. Ona göre değerlendiriyor. Adeta bu altın ve elmasın değeri gibi, ayar değeri gibi. 14, 16, 18, 20, 22, 24 gibi saf altın ve berrak altın gibi. Onun için kudretiyle bir anda varlıkları bir anda yaratacak. Hatta rivayete göre hesap ve muhasebenin yarım gün gibi süreceği de ifade ediliyor. Bu Cenab-ı Hakk'ın kudretini gösteriyor. Zaten kiramen katipleri sürekli bir şekilde her şeyimizi elbette ki yazıyor. İşte dünyada Cenab-ı Hak hikmetle her şeyi mükemmel şekilde yaratırken orada hikmetle beraber kudretle tecelli ediyor. Her şey bir anda meydana gelmiş oluyor. Onun içindir ki Cenab-ı Hak böylece isimleriyle o ebedi hayatta, ahiret hayatında isimlerinin insanların onlarla bağlantısıyla muamele edecek, ondaki, o insandaki tecellisiyle o insanı değerlendirmiş olacaktır. Bu kainat nasıl ki baştan sona kadar Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tecellisinden ibaret olduğu gibi, mesela güneşte Cenab-ı Hakk'ın Nur ismi olduğu gibi, denizlerde Cenab-ı Hakk'ın o Celal ismi o dalgalarıyla beraber görüldüğü gibi. İşte insan üzerinde de bütün isimlerinin insan aynasını, onun için demin ifade ettiğim gibi, burada insan iki hakikati ortaya koyacak. Bir, Cenab-ı Hakk'ın isimlerine aynadarlık durumu, diğeri Allah'a mensubiyet durumu. Bu iki durum ile insan Cenab-ı Hakk'ın huzurunda gerçek değerini, kıymetini bunlarla ancak bulacak, bunlarla elde etmiş olacak. Orada işte mesela yevme tebyeddu vucuh ve tesved vucuh. O gün bazı yüzler vardır ki bembeyazdır, parlaktır. Bazı yüzler de vardır ki simsiyahtır. İşte kiminin içindeki iman nuru dışarısına aksetmiştir, diğerinin ise küfür zulmeti onun da yüzüne aksetmiştir. Hatta müminler Sırat Köprüsü'nden giderken arkada bulunan ama karanlık içerisinde kalan münafık Müslümana der ki, ey mümin ne olur dur, naktebis min nurikum. Senin nurundan, aydınlığından ve ışığından biraz istifade edip alalım der. O mümin de sen dünyada o nurdan kendini mahrum bırakmış oldun. Onun içindir ki aslında ahirette ameller nur olarak tecelli edecek. Nur olarak tezahür etmiş olacak. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın isimleri de manevidir. Manevidir. Maddi olan şeylerde böylece tecellisi de manevidir. Nur gibi yani. Çünkü Allah da nurdur. Allah'ın isimleri de nurdur.
Nur suresinde Allah'ın nuru semavati vel ard. Allah yerlerin ve göklerin nurudur. Veya tefsirlerdeki ifadeyle münevvirus semavati vel ard. Yerleri ve gökleri Allah nurlandırandır. Demek ki o tecelliye olan mazhariyet, o tecellinin nuruyla tenvir olmuş olması, nurlanmış olması böylece o insanın amellerini de otomatikmen nurlandırmış oluyor. Ne diyelim? Cenab-ı Hak imanımızın nurunu, kalbimizin nurunu, yüzümüzün simasının, hayat ve amellerimizin nurunu ziyade eylesin. Saygı ve sevgilerimle.